Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes için her şey yolundadır. İşte hepimizin bildiği gibi gündem son derece hareketli. Her gün yeni haberler, yeni gelişmeler duyuyoruz. Tabii bizim açımızdan da kripto piyasasındaki hareketler, buradaki dinamikler son derece önemli. Biz de kanalımızda bunlara yeterince gerektiği kadar ve esasında detaylardan biraz soyutlayarak yapıyoruz ama genelde hani işin sonuç kısmına odaklanmaya çalışıyoruz. Şimdi bildiğimiz gibi özellikle Amerika tarafındaki siyaset, işte bu Kamala Harris, Donald Trump'la olan yarışı bile artık hani kripto para piyasasında son derece etkili oluyor. Buradaki anketler, işte Donald Trump mı önde, Kamala Harris mi önde, bunlar bile, buradan gelen haber akışı bile kripto parada gerçekten önemli hareketler yaptırabiliyor. Hepinizin bildiği gibi esasında burada hani Donald Trump'ın çok kripto dostu olması, burada son derece destekleyici ifadeleri olması kripto paraya yönelik. Hatta işte Bitcoin'i biliyorsunuz rezerv para statüsünde bulunduracağını, bununla ilgili işte söylemleri son derece önemli. Ve burada tabii ki kripto camiası biraz daha Trump'ın kazanması yönünde motivasyona sahip. Hatta bu durumda biraz daha önemli seviyeler, hani Bitcoin'de artık yıl sonuna doğru 100 bin dolar bile seviyelerinin görülmesi aslında Trump'ın kazanmasının artık kripto piyasasında yeni bir rally başlatacağı yönünde düşünceler oldukça fazla. Piyasa katılımcıları da bu konudaki motivasyonu <laughs> gerçekten çok yüksek. Tabii hani Trump'ın kazanması hakikaten bu kadar etki yapar mı yapmaz mı? Hani kestirmek zor ama gerçekten hani piyasayı şu anda iyi habere o kadar aç ki ve biliyorsunuz piyasadaki para şu anda limitli. Çok fazla kripto piyasasında bir para girişi yok. Bundan dolayı da esasen burada işte ki bu haber akışları son derece önemli olabiliyor. Şimdi aslında burada anlatacağımız bizim kendi görüşümüz işte BTC yıl sonu 100 bin dolar mı? Ethereum'daki zayıf seyir neden? Biraz bunu açıklamaya çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin esasında işte 2023-24 döneminden beri, yani 23 sonu 24'ün başıyla beraber aslında bu ETF'ler Bitcoin'deki hareketi çok fazla ön plana çıkardı. Esasında kripto piyasası biraz Bitcoin önderliğinde şu ana kadar bir yükseliş yaptı. Yani 72-74 bin dolar seviyeleri, oralarda bir tepeler oluştu. Bitcoin daha yarılanmasını yapmadan, halving gerçekleşmeden biliyorsunuz kendi zirvesini yukarı doğru kırdı. Yeni bir ATH yaptı. Şimdi bundan sonraki süreçte özellikle Mart ayından sonra 2024 bildiğiniz gibi bir süzülme hareketi devam ediyor henüz. Ve yani yaklaşık bir 6 ay falan da geçti. Tabii bu son derece bıktırıcı, yorucu bir dönem. Ama biliyorsunuz her şeyde yani altcoin'lerin hareketi bile biraz Bitcoin'e bağlı oluyor. Bundan dolayı da hani biz Bitcoin'in aslında nasıl bir hareket yapar, nereye doğru yönlenir bunları çözmeye çalışıyoruz. Bu şekilde piyasa çünkü kendine yön buluyor. Şimdi esasında Bitcoin'i yıl sonunda 100 bin dolara, 100 bin dolar seviyelerine ulaştıracak etmenler fazla. Bunlar neler? Örneğin işte Amerika'daki faiz indirimi pardon. FED'in işte 0,25 baz puan indirmesi bekleniyor. 0,50 olursa bu ve arkada gelen tabii açıklamalar da önemli. Powell'ın yapacağı açıklamalar da önemli. Burada hani piyasaya çok da durgunluğa itmeden faiz indirimleri olacağı ve bu dinamikler olmadı. Aslında bir soft landing'in olduğu yönünde açıklamalar olursa, güvercin açıklamalar bizce bu kripto paraları destekleyecektir. Gerek altcoin'ler olsun, gerekse bitcoin'lerde olsun yükseliş yönünde bir trend başlayacaktır. Bazen biliyorsunuz hani 18'inden sonra bu toplantıdan sonra, FED toplantısından sonra bir takım hani geri çekilmeler, düzeltmeler olabiliyor. Ama yine de bu gelen orana göre de biz faiz indirimine göre de pozitif olacağını düşünüyoruz. Yani özellikle Ekim ayı, Kasım ayı. Tabii Ekim-Kasım ayına doğru ilerlediğimiz zaman da burada özellikle anketlerde olsun, işte Trump'ın ön planda olması, öne çıkması, seçilme şansının artması, bu da tamamıyla Bitcoin'i destekleyecek, bizi hani 100 bin dolar seviyelerine ulaştıracak ikinci önemli etken olacaktır. Bunun dışında biz Bitcoin ETF'lerinde tamam zaman zaman yavaşlamalar da görsek aslında burada genellikle para girişi şeklinde devam ediyor. Bu anda Bitcoin daha istikrarlı bir yapı sergiliyor. Şimdi birazcık da hani Ethereum tarafına baktığımız zaman, yani Ethereum özellikle Bitcoin'e göre kıyasladığımız zaman fiyat performansı çok gerilerde kaldı gerçekten. Burada özellikle hani Ethereum'daki ETF'ler beklentileri esasında karşılamadı. Hatta burada çıkışlar oldu. Dolayısıyla bu ETF tarafı ve buradaki yani çıkışlar Ethereum'un fiyat performansını da olumsuz etkiledi. Aslında biliyorsunuz Ethereum'un güçlü olması ve fiyat hareketlerinin hani Bitcoin'e kıyasla daha iyi olması biraz daha piyasada altcoin'lerin rallisini de altcoin'lerin fiyat hareketlerini de pozitif yönde etkiliyor. İşte bizim hani altcoin yatırımcıları da burada biraz daha Ethereum hareketlerini dikkatli izlemek durumunda. Şimdi zaten baktığınız zaman Bitcoin dominansı hala piyasada yüksek gözüküyor. Dolayısıyla da Bir noktadan sonra biz burada dominanstaki gerilemeyle beraber Ethereum'a da biraz daha akış olacağını düşünüyoruz. Ama o belki işte Bitcoin kendi yeni rekorlarını kırdıktan sonra biraz orada yatay seyre girdiğinde işte Ethereum ve altcoin'ler tarafında da daha bir hareketlilik olacağını düşünüyoruz. Şimdi özetle hani bu videoda ne çıkarmamız gereken, yıl sonuna doğru biraz daha hani gerek altcoin'lerde gerek Ethereum gerekse Bitcoin tarafının daha pozitif bir fiyatlamaya sahip olacağını düşünüyoruz. Öyle olmasını bekliyoruz. Umarım hani tabii buradaki bizim burada şey koyacağım şey şu olabilir. Hani dünyada çok beklenmedik bir krizin çıkartılmaması. Çünkü buna yönelik zaten çok fazla haber akışı oluyor. Eminim siz de sosyal medyada izliyorsunuz. Çok fazla olumsuz haberler geliyor. Ama hani şunu unutmayalım ki gerçekten buradaki piyasa yapıcılar, piyasanın büyükleri, merkez bankalar olsun, gerekse çok devasa büyüklükteki fonlar aslında bu krizin <laughs> olup olmamasına veya zamanlamasına gerçekten bir ölçüde karar veriyorlar kendi hareketleriyle. Dolayısıyla da buradaki hareket tabii ki haberlere dikkat ederek buradaki pozisyonlanmalar olacaktır diye düşünüyorum. Beklentilerimiz bu yönde. Şimdilik bu kadar. Tabii burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Umarım herkes için güzel kazançlar olur. Yıl sonuna da güzel fiyat hareketleriyle yüzümüz <laughs> gülen bir şekilde gireriz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.